Efendim,
Anne.
ne istiyorsun?
Anneciğim ne olur hemen ters deme. Kendimi çok yalnız hissediyorum.
Ne o? O çok güvendiğin kocan iki günde bıraktı mı seni ha?
Hayır. Tabii ki değil. Çok iyiyiz onunla.
Aman iyi ol kızım. Bizi bir kalemde sildiğine değsin bari. El alemin ne üdüğü belirsiz adamı bizden kıymetli çıktı. Ne anne gördü gözün ne baba. İyi olun da bütün emeklerimizi boşa çıkarttığına değsin bari. Hı?
Benim içim rahat mı zannediyorsun? Ben sizden çok daha fazla üzülüyorum.
Hadi oradan.
Keşke birkaç ay öncesine dönebilseydim. Keşke, keşke içimdekileri rahat rahat konuşabilseydim sizinle. Beni anlasaydınız keşke. Bebeğimi kaybetmezdim belki o zaman. Kucağıma alabilirdim onu belki.
Ağlama. Ağlama. Kendi düşen ağlamaz.
Anne ne olur bari sen yapma. Sen de bana sırtını dönersen ne yaparım ben?
Kızım ağlama. Aa, ağlama.
Çok kötüyüm.
Ne, ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey mi yaptı sana? Kavga mı ettiniz ha?
Yok, her şey yolunda. Ama ben seni yanımda istiyorum. Ailemin benden vazgeçmediğini bilmek istiyorum.
İnsanın evladından vazgeçmesi kolay mı? Ama sen yaptın ne yaptıysan. Babanı yerle bir ettin. Adamın başını öne eğdin el aleme karşı. Amcan kalktı da oralara kadar gitti. Göstermelik de olsa onun ailesi de bir adım atsın da millete karşı başımızı dik tutalım diye. E ama kızım, e onların da haberi yokmuş. Onlar da istemiyormuş seni.
İstiyorlar.
E o zaman gelsinler bizden de istesinler. Kuyruğumuzu dik tutalım millete karşı. Kapatalım herkesin ağzını. Telinle, duanla gelin edelim kızım seni. Düğününü yapalım. Ancak o zaman babanın yüzü yerden kalkar. Biz de o zaman arkanda oluruz senin.
O da olacak.
E hani nerede? Rezilliğimiz ayyuka çıktı kızım. El alemin içine çıkamıyoruz.
Merak etme. İstediğiniz düğünse yapacağız. Telli duvaklı gelin olacağım ben de. Kaldıracağım başınızı yerden, merak etme.
Hey Allah'ım ya Rabbim, buraya mı konulur?
Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Yok.
Yoldan geldiniz, yorgunsunuz. Bırakın edeyim işte.
Sen etrafı karıştırma yeter. Bir yıl bir saat aradım. Oynatma bir şeyimi yerinden. Bozma benim düzenimi.
İşiniz bittikten sonra bir kahve yapayım mı? Karşılıklı içelim.
Allah'ım sen benim sabrımı mı zorluyorsun? Kes sesini, git otur içeriye.
Ben ne dedim ki şimdi? Kahve içelim dedim.
Allah'ım bana sabır ver. Çekil başımdan.
Ben bu eve geldiğimden beri anladım ki zor bir hayat geçirmişsin. Ama acısını benden çıkarmana gerek yok. Aksine benle iyi geçinirsen hayatın daha da kolaylaşır.
Bak yine tehdit ediyorsun. Bana bak. Kes sesini otur yoksa fena yaparım seni.
Hiçbir şey yapamazsın Handan Hanım. Ne demişler? Ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin. Bir yere gidemediğine göre benle iyi geçinmeye mecbursun. Şimdi kahve istiyor musun? Canın isterse.